Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Nurullah kanalıma hoş geldiniz. Masamızın yeni serisinde Galatasaray'ımız Adanademirspor maçını izleyeceğim. Maç skorum ya iki bir ya da üç bir diyorum. Tahminim üç bir kazanırız inşallah.
İlk düdük geldi ve karşılaşma başladı değerli izleyiciler.
Hadi başarılar Galatasaray.
Belhanda, Torreira karşısında Belhanda, yüksek bir top ceza sahası içi.
Kapat.
İki oyuncu yerde, top dışarıda, kale vuruşu kullanacak Galatasaray. Kerem Demirbay.
Ver.
Barış Alper'e yolladı topu, Barış Alper çalımı attı.
Hadi Barış. Hadi Barış Alper. Hadi abi.
Ardından top Icardi'ye gitti.
Ver.
O verdi pasını.
Hadi.
Aldı tekrar Mertens'ten.
Hadi Tete.
Sağ kanada döndü Tete'ye.
Hadi.
Şimdi Galatasaray yükleniyor.
Hadi Tete.
Tete öne açıldı.
Hadi.
Ortaya döndü.
Yapma be.
Şut, kalecide kaldı top. Mauro Icardi vurdu.
Ya nasıl girmiyor ya?
Kaleci Magomedaliyev'de kalıyor top. Nelson.
Ver.
Boey'den Tete'ye.
Hadi Tete.
Mertens'in koşusu vardı. Tete içeri kat etti.
Hadi.
Yerden çıkarttı Aktürkoğlu. Sacha Boey. Sacha Boey!
Gol.
Top ağlarda gol. Sacha Boey. Galatasaray yirmi ikinci dakikada öne geçiyor.
Sonunda be.
Sacha Boey ile.
Şükürler olsun be. Helal be sana Sacha Boey.
Galatasaray'ın gölge adamı çıktı sahneye.
Sacha Boey.
Savunmanın arkasına sarktı.
Aslanıma bak be.
Topu ağlara yolladı Galatasaray'ı.
Aslansın be.
bir sıfır öne geçirdi.
Aslan. Aslan Boey.
Ligdeki ilk golü bu sezon Sacha Boey'in.
İşte bu be bu.
Torreira, Kerem Demirbay.
Ver. Ver. Yapma be.
Şimdi Yusuf Sarı aldı topu.
Yapmayın.
Yusuf Sarı ceza sahası. Şut Muslera.
İşte bu be bu.
Yusuf Sarı orta geldi. Kafa Muslera.
Helal be, helal be.
Sacha Boey.
Hadi.
Torreira hemen Icardi. Icardi nefis pas.
Hadi.
Kerem Aktürkoğlu. Müthiş bir dokunuş.
Gol, gol be.
Kerem Aktürkoğlu çok klas.
Harry Potter.
İşte bu be bu.
Harikulade bir bitiriş geldi Kerem Aktürkoğlu'ndan.
Ya sen adamsın be abim be.
Galatasaray farkı ikiye çıkarttı Adana Demirspor karşısında.
İşte bu be bu. Harry Potter'ım be.
Arkadaşları kutluyor Kerem Aktürkoğlu'nu.
Kerem abim benim be. Aslan abim.
Torreira nefis pas golde.
İşte bu be bu.
Aslan payı Icardi'de burada kuşkusuz.
Aslansın be aslan.
Kerem Aktürkoğlu kadar. Sacha Boey aldırmadı Nani'ye.
Ver.
Torreira şimdi Mertens yükleniyor yine Galatasaray.
Hadi. Hadi Mertens. Yapma be.
Mertens vurdu.
Ya girsene işte, girmiyorum be.
Kaleci Magomadaliyev. İki güzel hareket, bir spiker klişesi olarak söylemiş olayım. Kerem Aktürkoğlu yükseltti şimdi Tete'ye doğru.
Ver.
Tete kontrol etti, hemen verdi pası Sacha Boey'e.
Hadi Saşa yapma be.
Sacha Boey, Yusuf Erdoğan ondan geçiş izni vermedi ona ve şimdi Belhanda.
Önünü kapat, önünü kapat.
Belhanda verdi pasını.
Önünü kapatın.
Yusuf Sarı ceza sahası çevirdi ortaya.
İşte bu orada.
Savunma karşılıyor Nelson'la Galatasaray'da. Elle oynama itirazı var.
Ya hocam penaltı yok diye düşünüyorum ama kafasına değiyor gibi söylüyorum.
Adana Demirsporlu oyuncuların bu pozisyonda penaltı beklentisi var. Bir elle oynama var mı yok mu? Var. İzle dedi Abdülkadir Bitigen'e. Ve penaltı diyor.
Ha be. Ya abi ya hakem ne yapıyorsun be?
Abdülkadir Bitigen penaltı noktasını gösteriyor.
Aa, kafasına değiyor adamın ya. Gözün görmüyor mu ya? Ne biçim hakemsin be?
Muslera sarı kart gördü Galatasaray'da, cezalı duruma düştü. Sivasspor deplasmanında görev yapamayacak.
Ha, helal olsun sana hakem ya. Vallahi ya.
Mbaye Niang, Mbaye Niang ve gol! Top ağlarda farkı bire indiriyor.
Yapma şunu ya. Yapmayın be.
Adana Demirspor'un sevinci, taraftarının sevinci Rams Park'ta. Ligdeki sekizinci golünü atıyor Mbaye Niang.
Adama bak ya.
Abdülkerim yükseltti topu. Kerem Aktürkoğlu indirdi Barış Alper'e.
Hadi.
Barış Alper ortaya.
Hadi.
Icardi bıraktı. Mertens sağ tarafa döndü.
Hadi.
Tete dışarıya attı topu.
Yapma işte abi, nasıl girmiyor be?
Gelişine vurdu Tete.
Yapma şunu ya.
Çerçeveyi bulamadı Tete. Barış Alper.
Ver. Ver.
Torreira tekrar. Kerem Aktürkoğlu kontrol etti.
Ver.
Kerem sağ kanatta Tete'ye.
Hadi Tete.
Tete yine ceza sahasında çevirdi ortaya, ters bir dokunuş direkten döndü.
Ya abi girmiyor, girmiyor ya.
Cisse.
Ya şu kaleye bir girse ya.
Svensson şimdi Mertens aldı topu.
Hadi Mertens.
Mertens aradan nefis pas Tete'ye doğru son anda.
Yapma işte.
Magomadaliyev araya girdi Torreira.
Hadi.
Magomadaliyev kaleye dönmeye çalışıyor.
Torreira hadi.
Torreira, Magomadaliyev kaleye dönmeye çalışıyor.
Torreira.
Torreira'nın ortası. Icardi vurdu.
Yapma işte.
Svensson çizgi üzerinde çıkardı topu.
Ya girsene işte, gir gir.
Gelişine Icardi'nin şutu.
Gir be.
Svensson çizgi üzerinde müdahaleyi yapıyor.
Tete'den ayak oyunları orada.
Ha, ama be.
Tete. Şimdi Mertens. Ortaya Kerem Aktürkoğlu.
Yapma işte abi, yapma be. Ya Kerem abi ne yapıyorsun abim be?
Bir pozisyon daha Galatasaray adına.
Biraz düzgün vursana kurban olduğum ya.
Stambouli. Şimdi Belhanda. Belhanda sağ kanatta Yusuf Sarı hareketlendi, aldı topu şimdi Barış Alper karşısında. Yusuf Sarı. Yusuf şutunu attı dışarıya. Yusuf Sarı.
Ver.
Torreira. Kaan. Sağ kanatta isabetli bir uzun pas yolladı Tete'ye.
Hadi. Hadi Tete.
Boey'e destek verdi.
Hadi oğlum. Hadi.
Tete kaleyi gördü, vurdu yerden Magomed Aliyev.
Yapma işte abi, yapma. Nasıl girmiyor be?
Kornere çeldi topu.
O da mı girmez ya?
Hatalı pas.
Ver.
Icardi yine tek pas.
Hadi.
Tete. Tete dışarıya gidiyor top.
Yapma işte abi, yapma be. Yapma şunları ya.
Tete yararlanamıyor pozisyondan. Svensson orta geldi. Kafa vuruşu dışarı gidiyor top.
Ve.
ikiye bir Sacha Boey ile Halil'in ortası. Kafa direkten döndü top. Sergio Oliveira.
Abi no, girmiyor. Girmiyor. Yapma işte.
Icardi vurdu. Svensson çizgi üzerinde çıkardı topu.
Ya girmiyor, girmiyor. Kaleye girmiyor top ya.
Gelişine Icardi'nin şutu. Svensson çizgi üzerinde müdahaleyi yapıyor.
Adam var, gerek bir şey yok orada ya.
Tete'den ayak oyunları orada.
Hadi Tete.
Tete. Şimdi Mertens.
Hadi.
Ortaya Kerem Aktürkoğlu.
Yapma işte abi, yapma be.
Bir pozisyon daha Galatasaray adına.
Ya Kerem abi ne yapıyorsun be abim be. Kurban oldum, biraz düzgün vursana şu toplara ya.
Stambouli. Şimdi Belhanda. Belhanda sağ kanatta Yusuf Sarı hareketlendi, aldı topu şimdi Barış Alper karşısında.
Kapat önünü. Önünü kapat Barış.
Yusuf Sarı. Yusuf şutunu attı dışarıya.
Oh be, oh be, şarı Allah'tan ki.
Yusuf Sarı. Torreira.
Ver.
Kaan. Sağ kanatta isabetli bir uzun pas yolladı Tete'ye.
Helal. Hadi Tete. Hadi Tete.
Boey'e destek verdi.
Hadi oğlum.
Tete kaleyi gördü, vurdu yerden Magomed Aliyev.
Yapma işte abi, neden girmiyorsun be?
Kornere çeldi topu.
Ya şu kaleye bir girsem var ya.
Hatalı pas. Icardi yine tek pas.
Ver. Hadi.
Tete. Tete dışarıya gidiyor top.
Penaltı. Yapma be.
Tete yararlanamıyor pozisyondan.
Ya abi girmiyor top ya.
Svensson orta geldi. Kafa vuruşu dışarı gidiyor top.
Oh be, oh be.
ikiye bir Sacha Boey ile Halil'in ortası.
Hadi. Hadi yapma be.
Kafa direkten döndü top.
Ya abi girsene, gir gir.
Sergio Oliveira.
Ya top girmiyor abi ya.
Stambuli. Kaan'dan geldi baskı. Stambuli'den şık bir çalım. Düzeltiyorum, Oliveira orada.
Abi babatın önüne batın ya.
Ondan sıyrıldı. Stambuli derinlemesine oynadı Akintola.
Önüne bat.
Ceza sahası içi.
Nelson.
Akintola şut pozisyonu arıyor. Yerde kaldı Akintola.
Hiç yok, hiç yok.
Devam ediyor mücadele.
Devam et ya. Devam. Orada hiç yok.
Yükseltti topu Dorukhan. Muslera kalesini boşalttı. Yusuf yerde.
Yok bir şey orada, yok bir şey.
Top dışarıya gitti. Muslera.
Allah'ın her şey faul mı çaldı ya hakem?
Yusuf Barası'ya tepkili burada. Yaşananlar böyle. Araya girdi Barış Alper.
Ver. Ver işte. İleri vur.
Barış. Barış.
Hadi Barış.
Pasını verdi.
Hadi Barış. Hadi bakalım mı?
Ceza sahası. Bakan bu. Sıyrıldı, yerde kaldı.
Penaltı. Penaltı be.
Penaltı. Galatasaray penaltı kazanıyor.
Sonunda be. Sonunda.
Magomed Aliyev'in faulü ceza sahası içinde Cedric Bakambu'ya.
Ver sakat desene işte.
Son anlarda penaltı kazandı Galatasaray. Şimdi topun arkasında Mauro Icardi. Icardi ve gol!
Gol! Mauro Icardi.
Mauro Icardi!
Aşkın olayım be.
Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor son anlarda. üç bire getiriyor skoru. Ve Abdülkadir Bitigen maçı bitiriyor. üç puan Galatasaray'ın.
İşte bu be. Bu.
Galatasaray üç bir mağlup ediyor Yukatel Adana Demirspor'u.
Be şükürler olsun. Evet arkadaşlar, diğer maçlarda görüşmek dileğiyle sizleri seviyorum. Ben yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beni aboneye daha az kaldı. Desteklerinizi bekliyorum. Sizleri seviyorum. Diğer maçlarda görüşmek dileğiyle kupa maçında beraber olacağız inşallah.